Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Granny üçe kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün Granny üçte yeni bir mod oynayacağız. Bugün kar modu arkadaşlar. Yani bu malikaneye, yani Nine, Dede ve Slendrina'nın bulunduğu bu eve kar yağıyor. Evet. Yaklaşık birkaç hafta öncesinde falan kar yağmıştı biliyorsunuz. Dede ateş etme. Bir dakika. Bir giriş yapana kadar sadece Granny dursun. Ee, arkadaşlar biliyorsunuz ki geçen size kar yağmış mıdır acaba? <laughs> Giriş yapmayı da unuttum. Neyse. Size de kesin kar yağmıştır. Yağmayanlar da olmuştur. Ee, bugün bunu oynayacağız. En son biliyorsunuz bir mod oynamıştık. Evreni değiştiriyordu. Yani eşyaların yerleri falan değişiyordu. Neyse, hiç uzatmadan başlıyorum. Slendrina'yı kapat, normal al. Bot yap. Tamam. Şimdi direkt başlayalım arkadaşlar. Evet. Buraları geçelim. İzlemeye gerek yok. Oo bak mod güzelmiş. Baksanıza. Baya güzel mod olmuş. Şu an kar yağıyor. Geç burayı. Şöyle sesi açalım. Oğlum ya şarjım bayağı bir azmış. Bir dakika. Ana. Ana. Arka plan müziğe bakın arkadaşlar. Nasıl müzik? Bir dakika. Şurayı bir açalım da. Arkadaşlar bu müzik nasıl bir müzik? Yok arkadaşlar, bu müzik telif falan yeriz. Hiç şey yapmaya değmez. Telif yemeyelim. Şurayı da bir açalım. Şimdi dışarı çıkacağım, size dışarıyı göstereceğim. Dede uyumuş mudur acaba? Bir yukarı çıkıp bakalım. Kim görmüş? Granny görmüş. <gasps> Dede de iniyor. I see you. Hayır. Vurmayın, vurmayın. Granny vurma. Lan yürü git. Allahu Ekber. Bismillah. Lan nasıl vurdu? Ben kapının arkasındayım. İkide bir kapıyı aç kapı yapıyorum Granny'le. Ya nasıl ölüyorum? Nasıl? Nasıl ya? Neyse ya, ilk günün günahı olmaz. <clears throat> İlk günün günahı olmaz. Bu arada arkadaşlar, e, oruç Allah herkesin orucunu kabul etsin. E, herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Ve devam ediyorum. Şu an ben de oruç tutuyorum. Ben de on iki yaşındayım arkadaşlar artık. Yani artık bu oruç bana da fazla oldu. Geliyor geliyor geliyor. Şu an aç aç size oruç oruç video çekmeye karar verdim. Ya videosu bırakmayayım dedim. Şimdi. Dedi ne olur uyumaya git ya. Bak yine aynısı oldu.
Hayır. Abi yine aynısı oldu ama bu ne ya? Bu ne abi ya? İkide bir aynısı oluyor. Tamam, bu sefer düzgün oynuyorum. Daha yapmayacağım. Sondu o. Böyle düzgün oynuyorum. Sadece yukarıya çıkıyorum. Gelen varsa hemen aşağıya ineceğim. Ya da başka odaya gidiyor. Granny geliyor. Oğlum ya benim sesimi... Oo, moda bakın arkadaşlar. Kar yağıyor, kar yağıyor. Of öf. Baya güzel modmuş bu arada. Beğendim oğlum. Arabanın üstü bile buz tutmuş lan. Diğer taraftan gel, diğer taraftan. Aynen öyle. Bir gezelim şuraları. Taş var. Şuradan taş alalım. Buraya böyle girip çıkabiliyorum. Bir dakika, şu an değil. <laughs> Bir an heyecanlandım. Buralar bayağı iyiymiş lan. Baksanıza kar yağıyor. Acaba şu an arkadaşlar V bir nokta bir ay versiyon. Neyse öyle diyelim, Allah geliyor. Gelme kanka. Kanka ben senden daha hızlıyım. Bunu sen fark edemedin mi? Bak. Aramızda biliyorum dibime giriyorsun ama. Beni sevdiğin içindir o Granny'cim. Geliyor, kaç. Bir yukarı çıkalım. Ya dede bir salsa elindeki pompalı tüfekle sürekli ateş ediyor. İşte etmemesi lazım. Burada kokonat var. Kokonat. Granny geliyor. Bak buradayım. Gel. Bakın burada. Lan. Lan. Oha. Arkadaşlar şaka mı bu? Oha. Granny çatıya çıkıyor. Oğlum bu nasıl bir şey? Bu imkansız. Granny artık çatıya çıkıyor. Oğlum ben seni buradan aşağı iterim Granny. Allah! Öldük ya.
Arkadaşlar bu şaka mı? Granny artık çatıya çıkabiliyor. Yani bu çok ilginç bir şey oldu şu an. Yani ilginç. Ve evet. Şu robotun oraya bir gidelim arkadaşlar. Ee, altı dakika olmuş şu an. Şimdi. Bu eleman zaten hep burada iş yapıyor. Aha, weapon key. Eyvah. Alarm verdik. Bekliyoruz. Onlar gitsin, ben de arkalarından gideyim. Evet hadi. Gelmediler. Hayret. Ya Granny. Şurada umarım bak. Bu sefer öldürme. Bu sefer öldürme. Dede. Dede çıkma. Headshot. Granny'cim benden bir tane headshot yedin. Lan lan ıskaladım lan, nasıl ıskaladım ya? Ya elimi ya. Iskaladım abi, ıskaladım. Nasıl ıskaladım ben onu ya? Ya abi çok kötü oynuyoruz. Noob'a dönüştük şu an. <clears throat> Noob olmamamız lazım. Pro olmamız lazım. Şimdi bakın direkt gidiyorum. Tamam mı? Hemen çıkıp sapanı alacağım. Koş. Alamadım ya. Alamadım ya. Yok mu lan taş? Heh. Varmış Allah'a şükür. Elhamdülillah ki var. Şimdi. Bakın Granny bizi orada öldürdüğü için kokonat daha buradan düştü. Geçen yaptığımız şeyin ateş et dedi. Hayır. Evet arkadaşlar kötü oynadık şu an. Maalesef. Evet öldürüyorlar. Neyse bekleyin. Evet arkadaşlar. <clears throat> İki kere yakalandım maalesef. Neyse şu an sapanı da buldum hatta. Şu an bayıltabilirim onları.
Tamam. Dedeyi burada vurduk. <gasps> Granny'yi intihar ettirelim. Bakın. Granny'yi vuracağım şimdi çatıda. Gel. Gel gel ya gel. Buradayım ben. Gel. Çatıya çıkabiliyor arkadaşlar. Bakın bu moda özel. Normalde çıkamıyor. Kargayı vurayım mı lan? Yok ya da dur. Şimdi değil. Güle güle. Uy, güle güle. Granny. Ya ben Allah'ım yarabbim. Dur şöyle. Ana. Ana. Arkadaşlar baksanıza. Buralar değişmiş. Bakın asansör. Bir dakika. Asansör buraya gelmiş lan. Oha. Buraya da bir şeyler gelmiş. Ne var abi? Kokonat varmış burada. Şunu şimdi bir at. Oha. Bakın katlar, yerler değişmiş. Normalde burada tahta olurdu. Tahtayla yapacağımız bir yer olur, olurdu. Ora kırık olurdu. Oğlum burayı bile açmamışlar ya. Oha. Aha. Ya. Şimdi geç de görelim. Nasıl geçeriz oğlum biz buradan? Tahta lazım. Bir dakika ya, ben dededen intikam alacağım. Dededen intikamımızı alalım arkadaşlar. Biz yani biliyorsunuz ki bir tane game over sonunda aha iyi insan lafın üstüne gelirmiş. Pardon, kötü insan lafın üstüne gelirmiş. Şimdi arkadaşlar çatıya çıkaralım ama dede bakalım çatıya çıkabiliyor mu? Bence dede de çatıya çıkabilir. Granny çıkabiliyorsa dede niye çıkamasın? Gel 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 gel. Gel aslanım benim. Şimdi arkadaşlar onu burada öldüreceğiz. Ve sonra aşağıya iteceğiz. Evet çıkabiliyor sanırsam. Aynen öyle. Çıkabiliyorsun ha dede. Önce kuşu vuralım bir dakika. Şimdi sıra sende. Bir an vuramadım zannettim. Uf. Dededen intikamımızı bu şekilde aldık. Evet arkadaşlar dededen intikamımızı bu şekilde aldık ama. Evet Granny geldi şimdi. Granny'yi unuttum. Bunda coin varmış. Koş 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 koş.
Ne oldu dede? Beni itmiştin aşağıya. Balkondan aşağı. Ay çatıdan. Fırlatmıştınız lan beni Granny ile. Böyle olursunuz işte. Bu arada arkadaşlar katlar değişti. Bunlar artık çatıya çıkabiliyor. Yani bu kar modunda bir de arka plan müziği de değişik artık. Gel. Hazırım kaptan. Hoppa. Burada jeneratör keblo var. Silah. Bir dakika, tahtayı görmüştüm. Bir dakika, inip hemen onu alalım. Granny'nin cesedi yok oluyor. Yok olsun bakalım. Bir dakika, buradan mıydı? Hayır, şuradan. Hani? Hani oğlum tahtayı biz nereye koyduk? Arkadaşlar tahta nerede? Tahta nerede oğlum? Allah Allah. Arkadaşlar tahtayı nereye koyduk biz? Şu an o belirsiz. Tahtayı, tahta buga girdi. Abi inanılmaz ama ya. Tahta buga mı girdi gerçekten? Herhalde buga girdi. Üf. Dede gelecek misin? Acaba dedeyi yine mi atsak? <laughs> İntikamımızı daha fena alalım. Buradan atlasam ölürüm. Evet, ölürüm bence. Oğlum ya neredesiniz? Granny ve Grandpa hemen buraya gelin. Yoksa hiç iyi şeyler olmayabilir. <gasps> Dede, dede. Dede en alt katta. Arkadaşlar bekleyin. Evet arkadaşlar, dedeyi peşimize taktık. Şu an bir dakika şunu şuraya al. Tamam. Şu anda arkadaşlar dedeyi peşimize taktık. Gel aslan parçası. Tekrar bunu arkadaşlar intikamımızı alacağız. Hemen gel. Umarım üst katta nine yoktur. Nine umarım üst katta değilsindir Granny'cim.
Bir dakika şuradan. Gel gel, hazırım kaptan. Gel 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 gel. Heh, geliyor. Geliyor. Bir dakika, şurada öldürmüştü sanırsam. Aynen, durun. Şurada öldürelim. Tamam, vurdum. Güle güle. Uy. Oh. Ulan öldü lan. Tüh. Neyse arkadaşlar, o zaman ben de e, dayanamayıp intihar ediyorum. Güle güle. <laughs> Evet, intihar ettik biz de arkadaşlar. Şu an biz de e, intihar ettik. Şimdi arkadaşlar e, sürekli ölelim. Game over yapalım. Videoyu da bitirelim. Ya da niye şey yapmakla uğraşıyorum ki, direkt çıkayım. Neyse. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geliyoruz. Bugün Granny üçün kar modunu oynadık sizlerle birlikte. Ya dede sıkma artık. Neyse. Evet arkadaşlar, dede sıkması yüzünden şu an hiç kimse olmasın. Neyse, evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Ee, diğer videolarda görüşmek üzere. Ee, diğer Granny üç modlarında görüşmek üzere. Neyse, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.